Merhaba arkadaşlar, size iyi günler diliyorum. Bugün size zebra cikletlerin nasıl yaşadıklarını, ne yediklerini, nasıl yavruladıklarını göstereceğim. Bu benim otuz litrelik bir, bir akvaryumum. Zebra cikletlerim şu anda iki aylık. Ee, çoğunlukla şu truvatın içine yuva yapmış durumdalar. Büyükleri oraya gidiyor. Yavrulamaları için çömlek, tas, porselen bardak koymanızı tercih ediyorum. Ortamı böyle hazırlamanız çok doğal oluyor. Mercan, taş, kabuk ve kabuk. Şuraları full kendileri kazdıklarını söylemek istiyorum. Hırçın değil, çok hırçın değillerdir. Ee, her türlü yaşam koşuluna uygunlardır. yirmi ile yirmi beş derece aralarında yaşarlar. Ya pardon, yirmi ile yirmi beş yaşam. yirmi ile otuz derece aralarında yaşarlar. En fazla iki gün boyunca yemek yemeden dayanabilirler. Ee, on beş derecede de yaşayabilirler ama orada bırakmanızı, e, bırakmamanızı tercih ediyorum. Su, e, yem türü olarak, yem olarak şu yem türünü kullanmanızı tercih ediyorum. Ve şu yemlerden, yavrular için de bunlardan kullanın. Bu yavrunun gelişimini etkileyecek, yüz, yukarı çıkıp yüzmesini sağlayacak bir yem. Yukarıda kalıyor çünkü. Balıklarımızdan bazılarını gösteriyorum size. Ee, zebra cikletler, e, benimkiler Amerikan zebra cikletleri, siyah beyaz olanlardan. iki aylık oldukları için küçüktür. Ee, e, dişi ve erkek ayrımı nasıl yapılacağız? En çok sorulan sorulardan birileri, birilerinden de bana sorulan en çok sorulardan birileri de bunlar. E, erkeklerin kafaları büyümeye başlar, şişer. Dişilerin ise karın bölgesinde, şuralarında turunculaşma olmaya başlar. Doğum yap-, doğum yapma zamanı gelince bayağı bir çok turunculaşır. yirmi, yirmi yirmi beş gün, bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Evet, yirmi ile yirmi beş gün aralarında e, üretebilirsiniz. Çok güzel balıklardır. Size tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoların devamı gelecekler, gelecektir.